Sevgi ile aşk farklı şeylerdir. Aşk, dermanı olmayan çok güzel bir duygudur. Ama sevgi her şeyin dermanıdır.
Bu hikayenin sonu nereye gidecek sence? Çok üzüldüm.
İçimden geldi, senin için aldım.
Sadece beni sev dedim. Bana cevap ver!
Kafam karışık, allak bullak.
Sen benim kalbimi ağrıttın.
Kaçtım. Tamam, kaçtım.
Neden ya, neden?
Senin de için yanıyor değil mi evlat?
Ya neyi bilmek istiyorsun ya? Odanın kapısı niye kapalı? Ne var orada, ne var orada?
Aşk mücadele ister. Sen bizim için mücadele ettin mi? Onun hayaliyle mi yaşıyordun ha? Hani geçmişi silmiştin?
Biz birbirimizden çok şey bekledik Burcu.
Çok iyi bir insan. Sıcacık bir kalbi var.
Acın ne kadar büyükse seni o kadar güçlü kılar.